Hızlı okuma öğrenilebilir mi? Evet, öğrenilebilir. Alfabeyi öğrendin mi? Öğrendiysen hızlı okumayı da öğrenirsin. Bu kadar. Çarpım tablosunu öğrendin mi? Hızlı okumayı da öğrenirsin. Çok zor değil değerli arkadaşlar. Burada şuna geliyor. Hocam diyor, tam hızlı okuma kursuna gideceğim ama diyor, hızlı okuma kursunda diyor, öncelikle diyor, ben diyor hızlı okumayı öğrendim. Ama diyor hızımı diyor ne kadar artırabileceğim? Yani şimdi arkadaşlar direkt olarak hız olarak bakmamak lazım olaya. Okumayı etkileyen o kadar çok faktör var ki biz sadece işin teknik kısmına takılmayacağız. Hızlı ve etkin okuma dediğimizde okumanın içerisine giren birden fazla faktörü değerlendiriyoruz. Ama şunu rahatla söyleyebiliriz. Hızlı okuma eğitimlerinin sonunda herkesin ama herkesin okuma hızı en az iki kat, üç kat, ortalama dört, beş, altı kat oranda artar. Bunu herkes için rahatlıkla söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Okuma hızı artar ama şimdi dediğimiz gibi olayı sadece hıza endekslemiyoruz. Sizden gelen diğer sorularla bunu biraz daha cevabına değineceğiz arkadaşlar. Burada karşımıza çıkan şöyle bir faktör var. İkinci bir soru, üçüncü bir soru. Hızlı okursam anlayabilecek miyim? Bana çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Hocam diyor hızlı okuyunca anlayacak mıyım? Ben de diyorum ki anlamadım. Hocam hızlı okuyunca anlayacak mıyım? Ne yapınca anlayacak mısın diyorum. Hızlı okuyunca. Şimdi anlamayacaksam niye okuyorum? Arkadaşım anlamayacaksam okumam. Hızlı okuma tam tersi. Anlama oranı yükseltir. Çünkü dikkat artar, konsantrasyon artar, yoğunlaşma artar ve bilgi kesintisiz beyne gittiği için anlama çok daha mükemmel noktaya gelmeye başlıyor. Dünyada bununla ilgili bol miktarda akademik çalışmalar var, deneysel çalışmalar var, grup çalışmaları var ki bunun en somut örneklerinden bir tanesi benim. bin dokuz yüz doksan bir yılında bu işe başladım, hızlı okuma eğitimine. bin dokuz yüz doksan üç yılından bu yana tam yirmi sekiz yıldır hızlı okuma hakkında eğitimler veriyorum. Ki şu ana kadar on binlerce kişi katıldı. Tamamen bunlar eğitim, konferansları saymıyorum. Çünkü bu eğitimlerde normal bir eğitimler var, bireysel eğitimler var, grup eğitimleri var, bir de konferanslar var. Radyo programları, televizyon programları, konuk olarak katıldığım programları hiç saymıyorum. Sadece eğitim alan on binlerce insan oldu. Ve hepsinde şunu gördüm. İstisnasız hızlarda en az iki kat, üç kat artış.
Dikkat, konsantrasyon, yoğunlaşmalarda yüzde elli artış. Okuma veriminin, okuma, anlama, daha önemlisi hatırlama veriminin çok daha üst seviyelere arttığını bizzat kendim deneysel uygulamalarla müşahede ettim ki verim yakalanmayan hiç kimse yoktur diyebilirim. Yaşlara baktığımızda ben genelde ilkokul dörtten itibaren yapıyorum eğitimlerimi ama ilkokul ikiden katılanlar da oldu. Dönem dönem aldım, uygulama yaptım, onlarda da verim aldım. Yaşı yetmiş sekiz olup da katılanlar oldu. Onlarda da verim aldım. Verim alamayacağımız kimse yok. Ama birinci şart şu: isteyeceksin. Azıcık, çok az iste gerisi geliyor. Çünkü hızlı okuma çok özel bir yetenek değil. Hızlı okuma herkes tarafından öğrenilebilen bir yetenek, herkes tarafından öğrenilebilen bir beceridir. Bu kadar. Okuma hızımız en az iki üç kat, ortalama dört beş altı kat oranda artar. Dikkat, algı, konsantrasyon buna paralel olarak da otomatikman artacaktır arkadaşlar.